Hah, geldi galiba, kapıyı aç. Gel anam gel, yorduk seni. Anlat bakayım ne dediler?
Ay nefessiz kaldım ayol.
Hı.
Halk evi salonu doluymuş dedim. Ay tıkandım vallahi.
Dur nefes al da öyle anlat anacığım, tıkanıcıyım dur.
Ay, ne desinler? Bilirsin, nine şöyle bir dikildi. Madem salon doluymuş, nişanı evde yapalım dedi.
Olur canım, ha evde olmuş ha salonda, ne fark eder?
Salon olmazsa nişan erkek evinde olur mu?
Tabii. Hı? Aa. İlahi Leman Hanım, yani nişan bu evde mi olacak?
Ay, yok ya, bizde mi olacak nişan?
Adetleri böyleymiş. Hay Allah, sizin işlerden bizim evi unuttum ayol. Herkes yemek bekliyor benden. Hadi bana eyvallah.
Güle güle, helal et anam, helal et. Madem adetleri böyleymiş, olsun. Biraz yoruluruz ama oğlumuzun mürvetini görürüz. Hı?
Tabii ya. Ufacık ufacık sorunlarımız olacak.
Ya. Sen bana bak, sen otur da sana bir kahve yapayım, açılırsın.
Canın sağ olsun, ağrımasın. Ya, ya eline sağlık.
He? Hadi canım benim.
Hadi oldu.
He? Ah, bitti artık, bitti. Buna can mı dayanır?
Tabii iki çamaşır suyu, 3 tane bulaşık için deterjan, 12 tane en iyisinden el sabunu.
Bu ne telaş ya Halil, ne oluyor?
Ya 2 gün sonra nişanım var, Allah aşkına çabuk ol hadi.
Peki peki, tamam. Bu çamaşır suyu.
Çamaşır suyu.
Bu da.
Ha, deterjan.
Bu sabun.
Hoş kokulu sabun.
Ver abi.
Tamam.
Bu da hoş kokulu deterjan.
Tamam, deterjan. Ayağındayım eni, ayağındayım eni, niye aldattın beni? Dur, dur, dur sene, dur bir haber versene. Bu dünyada ölüm var, bu dünyada ölüm var. Ne sen kor ne beni.
Aman yavrum sesini seveyim, aynı ben.
Dur, dur, dur sene, dur bir haber versene.
Ay, hadi bakalım.
3 gün arpanı derem, 5 gün buğdanı derem.
Ay, ay, ay.
Bu yılda burada kalam le, yine seni ben alam.
Buyur.
Aa, temizlik mi var?
3 gün
Kolay gelsin Mükrimin.
Evet, sağ ol.
Meryem Hanım, sana da kolay gelsin.
Sağ ol. Heh, hayrola?
Giderken unuttuydum. Şimdi Nazife Hanım'ın tembihi aklıma geldi. Unutmadan haber vereyim dedim. Kızın anası Meryem Hanım'la yarın alışverişe çıkabiliriz demişti.
Biliyorum.
Canım, akrabalara alınacak hediyeler için.
Tabii canım, çıkacağız. Aa. Ne akrabaları?
Tabii, yakın akrabalara da. Adetleri öyleymiş de.
Ana!
Kaç kişiymiş bu hediye alınacak akrabalar?
Bilmem. Ama yarın bir liste verecekler sizin hanıma. İsterseniz ben alır getiririm. Hadi kalın sağlıcakla. İşler sonuna yaklaşırken kızıştı değil mi? Hadi hayırlısı, hadi hayırlısı. <laughs> Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Sus lan! Gülme gevrek gevrek. İşine bak hadi.
Sinirlenme oğlum, sana canımız feda. Gel ulan! Ay canım benim!
Bunu da alalım.
Ya.
Bunu da. <laughs>
Tabii. <laughs>
Aa, bu da teyze kızına.
Sıhhatler olsun. Sıra kimde Raşit Baba?
Sen kimdin?
Hatice'nin kayınçosu.
Ha tamam, saatler olsun şimdi. Şimdi sıra Hatice'nin dayıoğlunun kardeşinde. Hatice'nin dayıoğlunun kardeşi!
Buyurun.
Hatice'nin dayıoğlunun kardeşi!
Ha, benim.
Sen misin?
Benim.
Geç bakalım iskeleye.
Buyurun. Ya Raşit Baba, kızın bütün sülalesi tıraş oluyor, parayı sen veriyorsun. Çok kalabalık. Ne biçim iş?
İş değil oğlum, adet, adet!
Benim karının sülalesi 3 kişiydi.
Sülaleleri batsın, ben de anlamadım gitti.
Geline ve akrabalara alındı. Sana ve Bayram Efendi'ye de alındı. Listede sıra teyze kızımda.
Şunu görebilir miyim?
Ver yavrum, onu da görsün. <laughs> Sonra bizim şu hesabı da ver, ödeyelim. <laughs> Yiyelim içelim, hesabımızı bilelim. Hı. Yavrum, 63.000. Tamam mı?